Bugün Türk futbolunun en büyük derbilerinden birini anlatacağız.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hoş geldiniz. Beşiktaş'ta Galatasaray bugün karşı karşıya.
Besiktas against Galatasaray.
İki devin şimdiye kadarki heyecan dolu karşılaşmalarının ardından bugün de beklentiler bu yönde.
Everyone, please welcome our players to the field.
Atmosferi anlatmaya gerek bile yok. Tribünler tıklım tıklım. İğne atsan yere düşmez. Türk futbolu bu maçın, bu heyecanın hakkını veriyor. Bugün bunu görebiliyoruz. Gerçekten de görülmeye değer.
And now, lining up for Besiktas, number three, Gabriel.
Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor.
Number twenty-six, Masuaku.
Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor.
Number eighty-three, Gedson.
Bu karşılaşmanın önemi büyük.
Number fifty, Oxlade-Chamberlain.
Eskiden dostluk derbisi diye bir şey yoktu. Rakipler arasındaki mücadeleyi hizada tutmak zordur. Yani ortalık darmaduman olacak demiyorum ama işlerin kızışması mümkün.
Evet, başlıyoruz. Beşiktaş Galatasaray'a karşı. Abdülkerim Bardakçı. Frankowski. Etrafında kimse yok. Barış Alper Yılmaz. Osimhen. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Osimhen çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Tayyip Talha Sanuç. Gabriel Paulista. Rafa Silva. Rashica. Diğer yöne bakıyor. Joao Mario. Rafa Silva. Şahane bir müdahale. Frankowski. Hızla gönderdi. Çeyrek saati geride bıraktık. Ve atakları şimdilik sona erdi. Oxlade Chamberlain. Joao Mario. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Alvaro Morata şut çekiyor. Çok güzel bir vuruş.
Of, dokunuş mis gibiydi ama yön sorunluydu.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Davetkar bir top. Barış Alper. Büyük şans. Joao Mario. Beşiktaş topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Gabriel Paulista. Pas isabetsiz. Skor tabelasında henüz bir değişiklik yok. Durum hala sıfır sıfır. Immobile. Gedson. Çok güzel. Kurtulmayı başardı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Alvaro Morata. Gabriel Paulista topu uzaklaştırıyor. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Başarabilir mi? Gol! Galatasaray'ın golü! İlk yarının uzatma dakikalarında çok önemli bir gol. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
The goal scorer for Galatasaray, number eleven.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today.
İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Adeta zamanı doksan dakikalığına durduran, nefes kesen bir ezeli rekabet.
And there they are. Please welcome our players, everyone.
Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü. Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor.
Galatasaray ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. İkinci yarı başladı.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Alvaro Morata, Osimhen, Frankowski. Kaleci topu yumruğuyla uzaklaştırdı. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Şimdi tehlikelerin önüne geçmek için aşırı fiziksel müdahalelerde bulunmaya hazır olmaları gerekiyor.
Barış Alper Yılmaz şansını deneyecek. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. Üst düzey bir bitiriş. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Galatasaray farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
The attendance for this match was twenty-eight thousand nine hundred ninety-seven.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Immobile, Oxlade-Chamberlain, Rashica, Rashica sağ kanattan ilerliyor. Jetson, Immo şuta çeviriyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Evet, şut şansı. Kendine güveni tam.
Umarım golü bulamamanın etkisinden çabuk kurtulur. Bu yetenekle fırsatların devamı gelecektir.
Substitution for Besiktas, number twenty-seven, Rafa Silva, coming on the field.
Beşiktaş hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Substitution in progress.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Jakobs. Abdülkerim Bardakçı. yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Taç. Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Substitution for Beşiktaş.
Lemina. Torreira. Osimhen. Tehlikeli bir pas. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Joao Mario. Güzel bir müdahale. Sola oynadı. Barış Alper Yılmaz. Şimdiden bir golün mimarı. Barış Alper Yılmaz takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Topu alıyor. Şalai, Osimhen, Mertens bitirebilir mi?
Four added minutes has been indicated.
Çok azimli bir futbol oynuyor. Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Substitutions taking place.
Kısa mesafeli oynuyor. Barış Alper Yılmaz. Eren Elma. Büyük şans. Yerden sert bir vuruş. Buraya kadar maç bitti. İstedikleri sonuca ulaştılar. Birlik olup hem ayakları yere basan hem de kaliteli bir oyunla işi bitirdiler. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Galatasaray bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi. Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar. Karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler. Bence oldukça hak edilmiş bir sonuçtu.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium.
Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Thank you very much for your cooperation.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.